Müzik tarihinin en büyük A I dolandırıcılığı. Frank Ocean hayranları sahte şarkılara binlerce dolar yatırdı. İşte kan donduran detaylar. Frank Ocean'ın yeni şarkılarını bekleyen hayranlar, Discord'da sızdırılmış diye satılan A I şarkılarına kanıp dokuz bin yedi yüz dolar kaybetti. Peki bu nasıl oldu? Dolandırıcılar A I araçlarıyla Frank Ocean'ın sesini ve tarzını taklit ederek kayıp şarkılar diye sattı. Dinleyenler tıpkı ona benziyor diye kandırıldı. Bu olay A I'ın müzikte yarattığı etik krizi gözler önüne serdi. Gelecekte sanatçılar kendi seslerinin çalındığını duyabilir mi? Peki ne yapmalı? bir. A I şarkılarına şüpheyle yaklaşın. iki. Platformlar denetim artırsın. üç. Yasalarla önlem alınsın. Siz Frank Ocean hayranı olsaydınız A I şarkısına para verir miydiniz? Yorumlara yazın. Daha fazla müzik skandalı için abone olun.